Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte size en sonki videomda söz vermiş olduğum Çizmeli Kedi Son Dilek filmi hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki ben önceki videolarımda size söz vermiştim. Daha fazla Çizmeli Kedi videosu geleceğini söylemiştim. Ve işte söz verdiğim gibi videolarımızı çekiyorum. Ama videoya geçmeden önce, yani Çizmeli Kedi Son Dilek filmi ile ilgili konuşmadan önce bir like bir de abonenizi alırım ve başladık. Şimdi ilk önce değinmek istediğim şey şu dostlar. Filmdeki karakter gelişimleri. Filmdeki karakter gelişimleri bence çok güzel yansıtıldı filmde. Yani dostlar bakın, bir filmde eğer bir karakter gelişimi yoksa o filmi ben hiç sayıyorum yani. Ya mesela Spider-Man'de de aynısı olmuştu. Spider-Man Into the Spider-Verse'den örnek vereyim. Miles'ı o kadar iyi karakter gelişimi yaptılar ki ben öyle bir karakter gelişimini hiç görmemiştim başka bir filmde. Yani burada Çizmeli Kedi'nin egosunu yendiği bir, kibrini yendiğinin bir hikayesini anlatıyorlar ve dileği, yani filmin adında da var zaten, dilek konusuna değiniyorlar. Yani dostlar bence burada işlenen konu, yani ana karakterimiz hem kibrinden hem bencilliğinden arınmış, yani tam bir kahraman olmuş diyebilirim size. Bu önemli detayı da size aktardıktan sonra filmin konusuna geçelim. Film ilk önce Çizmeli Kedi'nin maceralıklarıyla başlıyor. O sahne beni gerçekten güldürmüştü. Oradaki yani sonrasında dev geliyordu. O devle, Çizmeli Kedi'nin devle kapıştığı sahne de kullanılan teknik Spider-Man Into the Spider-Verse'ün, yani filmin geri kalanında kullanılan teknik Spider-Man Into the Spider-Verse'de kullanılan tekniği anımsattı bana. Zaten filmi bu yüzden gerçekten filmin kalitesini asıl belirleyen nokta buydu. Spider-Man Into the Spider-Verse'de de böyle bir teknik vardı. Zaten aynı tekniği alıp bu filmi işlemişler ve gerçekten de güzel olmuş bence. DreamWorks zaten böyle bu tekniği diğer filmlerine aktaracağını diğer sosyal medyada söylemişti zaten. Yani bu tekniği kullanırlarsa bana hoştur yani. Bence çok güzel duruyor. İlk filmden zaten daha böyle görüntü kalitesi bayağı yükselmiş ve gerçekten de bana göre çok güzel bir yansıtılma olmuş. İlk filmi de seviyordum. Hikayesi olsun, karakterleri olsun. Benim ortalama üstü bir filmdi. Ama bu film kesinlikle mükemmel sıfatını, hatta süper sıfatını hak edecek bir filmdir bana göre. Yani düşünsenize, bu film devrim niteliği taşıyor yani. Karakterleri olsun, hikayesi olsun, tamamen böyle dostlar. Yani hiçbir siyahi karakter, eşcinsel karakter bile kullanılmıyor. DreamWorks zaten biliyorsunuz ki hiç eşcinsel karakter kullanmıyor filmlerinde. Ne siyahi ne eşcinsel hiç kullanmıyor. Hiç Pixar'a da özenmiyorlar. Ben DreamWorks'un zaten bu tekniğini çok seviyorum.
Zaten onu öyle bir şey yaptıkları için DreamWorks zaten övebilirim. Tamam, bu konuyu da bitirdiysek dostlar diğer konumuza geçelim. Karakterler. Karakterler nasıl diye soracaksınız. Bence çok güzel karakterler vardı. Kötü karakterlere de değineceğiz ama ilk önce karakterlere değinmek istiyorum. Şimdi Kitty. Bence Kitty çok tatlıydı. Yani ilk filmde böyle yine hikayesini işlemişlerdi ama bu filmde biraz daha çizme kediyle olan ilişki bağını işlemişler dostlar. Ve bu benim gerçekten çok beğendim dostlar. Yani ne diyeyim, böyle ilişkilerini biraz daha yükselttiklerini anlıyoruz bu filmde. Ve gerçekten de karakteri çok tatlıydı. Yani ben ilk gördüğümde gerçekten çizme kediyle olan sahnelerini de çok beğenmiştim. Perito'ya değinecek olursam zaten Perito çok tatlıydı. Filmde yani diğer köpekler daha dostlar hiçbir havlayamıyor, yürüyemiyorken Perito küfrediyor. Yani bana göre çok komik bir karakterdi Perito. Bana göre çok güzel işlenmişti o da. Şimdi başka ne değineceğimiz, mesela kötü karakterlere değinelim. Goldie ve Üç Ayı Suç Ailesi. Goldie zaten biliyorsunuz ki ne diyeyim yetim bir çocuktu. Ayılar bulmuştu onu. Onun da hikayesini gerçekten, bakın gerçekten de onun hikayesini başka bir yerde görmemiştim. Yani çok iyi işlediklerini söyleyebilirim DreamWorks'ün. Yani zaten filmde yani Goldie ve ayıların büyük bir rolü var zaten filmde. Yani o da bir kötü karakter yani. Eğer yani Goldie ve ayılar gerçekten de güzel işlendiğini söyleyebilirim dostlar. Şimdi Jack Horner'a gelecek olursak yani günümüz aşırılıklarının aynısı. Yani insanların yani aç gözlü, kibirli aynı diyebilirim size. Kibirli bir kötü adam. Onu gerçekten de iyi işlemişler. Yani Jack Horner'ın bir hayran kitlesi var dostlar. Bilmezsiniz ama bilirsiniz belki. Jack Horner'ın bir hayran kitlesi var. Yani ne diyeyim, böyle bir kitlesi oluşmuş. Kötü karakter olsa bile yani bu filmde onu bile sevdirmeyi başarıyorlar dostlar. Yani Çizme Kedi Sonic öyle bir film. Dead'i bile sevdirebiliyorlar. Yani Dead zaten karizma anlamında o kadar güzel işlenmişti ki. İsterseniz Jack Horner'ı, yani Jack Horn zaten tip anlamında da bana göre iyi, güzel işlenmiş yani. Yani biraz daha böyle büyüleri almak istiyor diyebilirim. Onun sonu pek iyi bitmiyor sonlarda. Onu geçersek Dead'e geçelim dostlar. Dead zaten benim şu ana kadar gördüğüm en iyi, hatta en iyi kötü kötü diyebilirim sizlere. Yani Dead o kadar iyi işlenmişti ki yani ben hiçbir yerde öyle bir kötü adam göremiyordum. Yani Dead zaten filmde ölümü temsil ettiği için çok güçlü bir karakterdi. Yani şöyle diyeyim sizlere, eğer abartacak olursam Disney'in tüm kötülerini yenebilecek güçte mi?
Yani o kadar mı sanmıyorum ama yani o kadar güçleri olabilir. Çünkü Dead bu ölüm. Yani anında bir şey yapıp diğer tüm karakterleri, yani DreamWorks'taki tüm evreni yok edebilir diyebilirim tüm kötü karakterleri. Dead zaten karizma anlamında çok iyi. Yani bir kurt olması, elindeki oraklar, orak herhalde onlar. Bence çok güzel işlenmiş bir kötü karakterdi. Yani bir kötü karakterden çok bana göre Jack Horner bir kötü karakter. Dead bir anti kötü karakter. Anti kötü karakter ne diye soracak olursanız aynı şeyler yani. Kötülerden bir tık üstünde. Yani bayağı bir üstünde kötülere diyorum ben, öyle anlıyorum. Dead zaten kurdu temsil etmesi güzel olmuş. Yani bildiğiniz bize göre hani biz kurdu, Türkler kurdu sever ya, aynı yani Dead ile ilgili Türkler milyonlarca, yani yüzlerce edit yaptı. İzlendi, izlenmedi, ona göre izlendi, izlenmedi işte. Çizmeyi dedi de geçerse Çizmeli Kedi son direkt küresel gişede 400 milyonun üzerine çıktı. Dijitale film satıldı. Kesinlikle dijitalde gerçekten güzel bir hasılat elde etti. Filmi gerçekten de güzel kılan yönleri bayağı bir ağır basıyordu yani diyebilirim sizlere. Filmdeki inşallah 3. filme gelecek olursak dostlar. 3. film gelecek. Yani DreamWorks zaten yapmaya başlamıştır. Yani şu anda sanırım görüntü kaliteleri, yani hikaye anlamında biraz daha çalıştıklarını düşünüyorum. Ama dostlar zaten Shrek, yani Çizmeli Kedi 3 gelecek. Yani ama gelecek ama biraz geç gelecek. Yani çünkü önümüzde DreamWorks'un yepyeni projeleri var. Mesela Shrek 5, sonra yepyeni daha fazla proje. Madagaskar 4 bile çıkabilir yani onu bile sayıyorum dostlar. Ya böyle böyle yapımlar elbette çıkacak. Ben çok merak ediyorum böyle yapımları. Yani DreamWorks yapar da izlenmez mi abi ya yani? DreamWorks yapsın, biz izleyelim yani. DreamWorks zaten Mega Zeka gibi, Troller gibi, yani Madagaskar gibi bize, hatta Çizme Kedi, Shrek gibi bir sürü filmi bize o kadar iyi işlemişlerdi ki yani filmi bizi iyi yediriyorlardı. Yani film zaten gerçekten ya hayatımda gördüğüm en iyi film zaten kalite anlamında. Dead'le kapıştıkları sahne bile eğer ekranda görüyorsanız böyle bir kırmızılık kırmızılık bize böyle, benim böyle Dead'i gördüğüm her sahnede benim iliklerim donuyordu yani. O öyle düşün. Dead o kadar iyi bir karakter ki. Yani her geldiği sahnede ben ürkebiliyordum yani. Dostlar video bu kadardı. Umarım bilgilendirici ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Kapatmadan önce de daha fazla Çizmeli Kedi videosu için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.